Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Buzz Işıklı'yla Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Mobilden ilk videom bu arada. Abone olup like atın. Ne olur. Videoyu yüklemek 2 saat sürüyor. Harbiden diyorum yani. Yalan demiyorum. Yani bir tane Stu var. Geri kalan herkes artık <laughs> bazı yani. En çok oynanan karakter olabilir. Yani şu zamanlarda tabii. Şimdi kim kazanacak? Mermilerini harcadı. <laughs> Bak çok basit bir şey. Adam mermilerini harcadı yani, sonra bitti. Bu arada şöyle yapın bence. Mesela adam diyelim şu gösterdiğim yerde şurada. İşte lazer modu oynuyorsanız bu arada da şöyle vurduktan sonra aksesuar basın. Öyle vurduktan sonra aksesuar basıp şuraya geliyorsunuz ya, öyle de vurun. Ben o yükü sana bırakmam. Olsun. Tamam. Şimdi yedim seni. Of dur. 3 kişi kalmışız. Ben biraz can doldurayım. Tamam. Oha, kolay aldık baya. Bayağı kastık yani. Hadi ya, bana hep var ya Ender, Ender, Ender. Arada sırada bir Süper Ender destansı falan. Ya en son efsanevi ne zaman çıkmıştı acaba, onu hatırlıyorum. O kadar şanssızım ki ve herkes aynı karakter, <laughs> çok güzel. Şu yükü bir hızlıca kıralım. Tamam, aldık yükü. Bak şunlar şuradan pusup kılıç modu oynayıp bak hep şey yapıyorlar. Şu ortada büyük bir çalı var ya bu haritada. Şimdi ben sana o yükü eyvah. Hayır ya, çok kötü yaptım. Ben anlattığım şeyi yapamadım. Olsun, hala kötü değiliz ya. Ama ustalık kasmak bayağı zor. Özellikle şey olmasa, sınırlı süreli olması, yani bir de ustalık puanı fazla. Bu arada Shelly ustalığım var. İkili vurdum adama.
Şimdi şunu hayır. Ya ben niye yerimi gösterdim şimdi? Şunu alırım. Yok alamam. Bir kere. Oo! Ya of! Şu palyaço pinini kullanan var mı ya? Bir saniye. Şimdi geliyorum. Ben geliyorum. Şunu bir açayım. Tamam, burada bazı ışık yalıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Takım modu oynayalım da. Ha, herkes aynı karakter de. Bir insan neden Knockout'ta kılıç modu seçer? Mesela neden seçer? Hani kanat modu da seçilir de. Yani adamı şu anda ölmeden tamam. Bir kişi aldık şimdi. Ya of dur. Aldık. Oğlum adam kilimi çalar. Aldık sonra. Karşıdakilerin hepsi kılıç modu almış. Bize yaklaşamıyor. Hani lazerim o da kanat modu. Ya of dur. Oo aldık. Çok iyi oynadık bu sefer. Tamam, sezon kupasını kasıyoruz. Aslında şey yapabilirim. Şu bronz 3 olunca videoyu bitirebilirim, evet. Yani bu arada artık bilgisayardan da videolar gelebilir. Ya da şey yapalım mı? O bizim takımdaki neyin daha güçlü şimdi karşı takımdaki şeyden. Şey yapalım, her cuma video geliyor. Uzun video. Ama diğer günlerde de kısa video atarım, olur öyle. Şimdi mesela adamı öldü değil mi? Ya niye? Bir kere zaten 3'e 2 kaldığımız anda bitiyor ki maç. Yani tur. Ultiyi şimdi kafanıza yağdıracağım. Aha aldım. Şu anda ikimiz uzak menzilliyiz. Şey zaten hiçbir şey yapamaz. Ne yapıyorsun? Oha adam. Hayır. Ya. Hiper şarjım var şimdi. Bir niye kılıç modu seçiyorsun yani? Beyin yok. Vallahi yok. Kanattan geleceğim. Ya ama.
Diğer boss ölürse gitti. Şu anda adamlar beni sıkıştırıyor. Ve bizim boss hala şey peşinde. Ay, of aldım. Hadi alıyoruz bu maçı. <laughs> Ben böyle hafif şuradan gireceğim. Ya inşallah ölmem. Aksesuarım kalmadı. Of, yağdırdım baya. Ben şu adamı alırım. Tamam. Ben seni öyle şey yapacağım, sıkıştıracağım. Hı, tamam. Biraz gelsin. Yani heh. Ah, tamam, tek tek kaldık. Çok güzel ya. Of, aldım. Sonunda biraz kasabildik. 8 dakika olmuş. O 100 rütbesi yükseldi. Hemen bitirmeyeyim ya. O 100 kredi mega açılmıyor değil mi? Açılmıyor. Güzel oldu yani. Ustalığın elinden geldiğince kasalım ama hiper charge hiçbir işe yaramıyor. Sadece hız, hasar ve kalkan veriyor. Kalkan da %5 yani hiçbir işe yaramıyor. Dükkana bakalım. Aa, şu var değil mi? Ücretsiz simge. Başka da bir şey yok. Oo, bir saniye. Ya, yeni kostümler vardı. <laughs> 29 taşlık. Çok kötü. En iyisi şu paslı otis falan. Maymuncun hiç güzel değil. Var. Tamam. Hadi bir maç daha oynayalım. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Knockout'ta. Karşıya 3 tane kanat geldi. Bizim Gaz hiçbir şey yapamayacak, tamam. Şu anda bizim karşıdaki bir tane bazı kesin öldürmemiz lazım. Bu ikisi de AFK ise olamaz ya. Adamlar şimdi bizim tarafa geliyor. Aa, bot, adam bot. Adam bot yani kardeşim. Nereden anladım? Bu yürüyüş. Mesela <laughs> bot.
Ya. Aa, aldık tamam. Hadi alalım bu maçı ama çok zor yani. Hiper doğarsa falan. Vallahi bot ya. İnternet. Teşekkürler internet. O adam aldık. Bir saniye. Tamam şimdi 3 2. Merhabalar. O Gaz orada haritayı gezinmesin aslında güzel olabilir yani. Adam haritayı geziniyor ya. Tamam şimdi burada sıkıştıracağız işte. İyi de bizimki. Tamam. <laughs> Ben sıkıştırdım. Hadi ne yapacağım, ne yapacağım? Gaz gelsin bir tamam. Oh lan. Oh tamam. Bu maçı almam lazım. Ya! Ulti harbiden çok kötü. Neyse arkadaşlar, bu video burada bitmiş olsun. Hadi görüşürüz.